Herkese merhaba, ben Tunay. Bugün sizler arkadaşlar biraz eskiye gideceğiz, nostaljiye gideceğiz. Bunu böyle kaçtılar diyeyim. 2000'liler, 2002'liler, 99'lular iyi bilir bu oyunu. Call of Duty 2. Arkadaşlar ben bunun birini yüklemeye çalıştım ama biri çok hatalıydı.
1939, the armies of Nazi Germany begin their
Şu an gördüğünüz bize Almanları gösteriyor. Nazi asker ordularını. İkinci Dünya Savaşı'ndan bize birkaç görsel gösteriyor burada.
First of all, it's Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands.
İkinci Dünya Savaşı'nda olan şeyleri gösteriyor. Nazi orduları falan.
Now the year is 1941, with an army over 7 million strong.
Buraları geçelim. Arkadaşlar bunun birini ben küçükken, ben bu oyunun hepsini oynadım da küçükken. Ben 17 yaşındayım. Bu oyunları ben zamanında oynadım. Şimdi dedim ki neden maziye dönmeyelim böyle. Dedim başlayalım. Oyunu şeyde oynuyorum arkadaşlar.
Welcome to basic training, comrade. If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Türkçe çeviriyle.
Now, walk over to that table and pick up those weapons.
Tut tap objelere bak diyor. Masada komiser Levit ile konuşmaya katılıyor.
You will have to move faster than that, comrade.
Bana da bir silah verin kardeş.
You will need a real weapon if you wish to kill the fascists.
Komutanım bana vallahi silah kalmadı ya. Ne oluyor oğlum?
Look at your compass. The star on the compass shows the location of your current objective.
Ne diyor? Pusulayı kontrol et.
Now go to the storeroom and get a pistol and a rifle.
Neyse okuyamadım. Şimdi stok sayısını odaya gidip tabancayla tüfek edin.
Move!
Arkadaşlar şuraya gitmem lazım diyor herhalde. Bir dakika. Masada ne diyor? Stok odasına gidip, yani stok odası burası arkadaşlar. Bize yıldızla gösterdi.
Vasily, get a pistol and a rifle from the storeroom.
The weapons are on the table, comrade.
Usta selamun aleyküm.
Good. Now go back and report to the commissar.
Geri dönüp komiser çok hızlı yazıyor arkadaşlar. Yetişemiyorum. Komiser herhalde atış attıracak arkadaşlar. Şu an biz ve bizim gibi askerlere eğitim verecek.
Very good, comrade.
Üşüyor herkes.
Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
Havaya bakalım, havayı ya.
Okay, Vasily, let us see how good your aim is. Aim for one of those two teddy bears.
Komutanım bunlar ne ya?
Good, now fire at the other one.
Görev aşağı bakış kontrolünü değiştir. Hayır kardeşim. İyi şu an.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Tabanca ve makine tüfekler kısa mesafeler atış içindir. Taş uzun mesafeler. Ha arkadaşlar bu yani. Evet.
Step up to the shooting range.
Ateş ederken menzili arttırır.
Ready, comrades? Shoot those bottles and plates.
Yurttaşlar karşısındaki şişelere ve tabaklara ateş edin diyor.
Imagine that they are the enemy.
Arkadaşlar yani bize vurun diyor onları.
Aim down your sights, Vasily.
Evet, tamam nişan almalısın.
You will be much more accurate that way.
Ha bir böyle ateş edecektik, bir de böyle.
Very good, comrade.
Göz gez arpacık arkadaşlar. Bize onları gösteriyor.
Well done.
Şunu da kıralım.
Very good, comrade.
Very good. Çok güzel diyor. Teşekkürler komutanım benim. Ha, bu hepsini kıracak mıyız?
Bad, not bad. That's enough, Vasily. Now, let us see how well you can do under pressure.
Bu yeter.
You have 15 seconds to shoot the helmets.
Şimdi seni alt baskının uygun olduğunu gördüm. 15 saniye boyunca miğferi al.
Go!
Miğferi al mı diyor? Ha, o miğferi ateş edeceğiz herhalde.
Komutanım ben size direkt hızlıca jitter yapayım ya. Komutana bir jitter verin.
Good, comrade. Now come over here and with your rifle.
İyi yurttaş. Şimdi buraya gel ve bir darbe indir. Parlak mankene doğru ilerle. Shift'te silahın dipçik, ha dipçik vurmak diyor.
That's enough, comrades. Come over here and pick up a grenade.
Bomba edin. Herkes bir tane bomba aldım.
Potatoes, Comrade Commissar. Why are we using potatoes instead of real grenades?
Because real grenades are valuable.
Nerede patates oğlum?
In fact, they are worth a lot more than you.
Aa, mantıklı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Of course, Comrade Commissar, my mistake.
Şey, bomba değerli diye bize patatesle eğitim veriyorlar.
Now, throw a potato into each of those marked target areas.
Bu mantıklı.
Not bad, not bad.
Ha, patatesleri at kardeşim.
Good throw.
Mouse'un orta tıkına basıyorum ben tekerleğine. Bak ben atacağım ilk. Hadi lan ben atayım lan.
Not bad.
İlk ben attım ha.
Comrade Commissar!
Şunları bir reload atayım.
Commissar!
Komiseri çağırıyorlar.
We've got a prisoner!
Bir esir sağladık. Gelip kontrol edin diyor. Vasili benimle gel. Objeler nerede oğlum? Tut. Ha, bunun yanına gideceğiz. Tamam. Komutanım devam edin. Arkadaşlar sizin için bu videoyu çözünürlük full'de çekiyorum. Video 15 GB'a yakın, 20 GB falan olacak. Artık yapacak bir şey yok. Sizin için değer. Aha. Hangi ülkenin askerisin? Söyle bana. Kafana basarım yoksa. Ama sıkmıyorum. Ben tabancayla tutun da şöyle.
Commissar, he says the enemy is moving
Hatlarımızı Güneydoğu kanadında.
to the southeast, and they are supported by half tracks and
Araçlara bulunuyor. Aa, araçlarla gelmişler arkadaşlar.
attack forming to the
Efendim Güneydoğu tarafından Almanya. Aha.
Listen, comrades.
Mevzu var.
There is an armory to the east in the basement of the house.
Dinleyin. Doğuda bir mezarın cephanelik bulunuyor.
Go there and load up on ammunition and supplies.
Oraya ulaşıp kendinize biraz cephane ve destek sağlayın.
I will stay and take care of our guest.
Daha sonra konuklarımızla bir düzenleyip etraftaki dikkat edin.
Remember what you have learned.
İyi şanslar. Arkadaşlar bizi gönderiyorlar icraata. İcraat vakti. Gelin ulan. Gelin ulan. Gelin lan. Gelin lan.
Through that hole!
Hepiniz gelsin. Hepiniz.
Vasily first!
Tamam, bunlar öyle atlar.
East of our position!
Durumun falan. Aa, tank gelmiş. Dur dur dur. Bunlar bizden değil mi? Hayırdır lan tank. Arkadaşlar oy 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 oy. Çok çok fena tankla mermi sıkıyorlar. Oo, kurşun yedik. Vuramazlar mı? Arkalayacak mıyız?
Take out some Panzerwerfers,
Aa, güzel barınaklarımız var arkadaşlar.
and make sure you reload it first. Always make sure you have a full magazine.
Aha lan, aha al lan şunları. Yok arkadaşlar, bu daha iyi silah, ben bunu biliyorum. Küçükken Thompson olması lazım bu.
Let's go, comrades.
Tırman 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 tırman.
Vasily, wait! Don't run up there!
Nerede bunlar?
Throw a smoke grenade first to conceal our movement.
Buradan koşma diyor. Duman bombası atak arkadaşlar şuraya, dediği doğru.
Wait! Wait for the smoke to fill!
Dumanın yayılmasını bekle diyor. Tamam kanka, bekleriz. Arkadaşlar şu grafiklere bakın.
Just a bit more!
Ulan şu grafikler var ya arkadaşlar, şimdiki oyunlardan daha iyi.
Go!
Go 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 go, let's go let's go let's go. Hadi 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 hadi. Basın askerler. Hepsi bitti şimdi onların. Bir tanesini bile çatmayacağım. Aa, tank geldi arkadaşlarım dikkatli olun. Gelin lan buraya. Ayağından vuracağım arkadaşlar. Öldü. Tanklarını ele geçireceğim. Bunların silahlarına dandik dundik silahlar. İkinci Dünya Savaşı'ndayız arkadaşlar. Avrupa'dayız. Hop dur dur dur, sen gel buraya. Komutanım. Aa lan, komutanımı nasıl öldürürsün sen? Gel lan, sana tabanca vuracağım kafana. Ne oluyor lan?
There's the Panzerwerfer! We need to find a way around this gate!
Bu kapı etrafında giriş bölgesi bulun dedi herhalde. Okuyamadım ama.
Misha, stay close to me!
Arkadaşlar bu çok seri sıkıyor.
Infantry! Ground floor! Left side!
Şuradan kendime cover alacak bir yer arıyorum. Aa, buraya cover alırım. İnşallah sıkmazlar.
Misha, cover me while I reload!
Aha burada. Mermiyi arkadaşlar boş harcamayacağım. Öldü. Aha, indirdik kafasına. Aha bir yerden mermi yedik. Oradan gördüm seni. Koru kanka beni. Koru beni. Rush açacağım şimdi. Selamun aleyküm. Öl lan. Yaşamak yok oğlum size. Öl sen de. Aha arkadan geldiler. Arkadaşlar şuraya bomba atsam açılır orası. Duvar da vardı. Eğilin kardeş. Komutanım eğilin. Komutanım ayık olun komutanım. Siz kimsiniz benim komutanıma yapıyordunuz lan? Bir yerde adam var ama nerede var bilmiyorum. Bu bizden değil mi? Bizden. Aa yukarıda. Abi bana nereden? Aa gördüm. Gördüm. Hop size selamünaleyküm. Kalabalıksınız orada. Çoğunu öldürdük arkadaşlar. Yanma sesleri, patlama sesleri. Ben bizim adamları sıkarım diye korkuyorum arkadaşlar. Bas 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 kardeş bas. Helalsin, cover yaptı. Arkadaşlar bunları öldürmek benim vatani borcum arkadaşlar.
Fascists! Kill those boxes! Kill those fascists!
Arkadaşlar öldük. Gel lan.
Arkadaşlar ben alıyorum bunları ya. Ben profesyonel askerim ya. Şu bizden değil mi lan? Bizden. Kafasına bastık arkadaşlar mermiyi de bizim cephane bitecek yavaş yavaş. Aa, burada da pusmuş. Hedef gibi bombalar için ne diyor? F'ye bas diyor. Bomba kur diyor da oğlum nereye kuracağız? Ha, hedefteki bombaları kullan diyor F. Bomba kurulu, dikkat et diyor. Kaçacağız arkadaşlar herhalde. Yat yere, yat yere, yat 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 yat. Zaman akıyor, zaman akıyor, patlayacak onlar. Bom bom bom, ayık ol. Patlattık arkadaşlar aracını.
I thought we were in training.
Tanrım, nasıl bir eğitimdir bu böyle?
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
Daha iyi bir eğitim olmaz yurttaş. Sen hayatta kalmak için yaptık. Arkadaşlar ilk parta geçtik. Hemen ikinci bölümümüze. İkinci bölümden bakalım ikinci görevde bize nasıl bir aksiyonlar başlıyor. Eğitimimiz güzel geçti. Eğitim yaparken birden savaşa tutulduk. Bu eğitim sayılmaz aslında. Birden çatışmaya girdik. Havalar yazıyor. Eksi 20 herhalde, 20 derecede çatışmışız. 2 Aralık 1942. Of, bu ne? Ha. Arkadaşlar şu an şey olduk biraz. Rütbeli asker. Yavaş koşma ne ya? Neyse ben ayık olmaya gerek yok. Tek yiyor mu bunlar? Hoppala, çok kalabalık. Allah bismillah. Bir bomba koyayım arkadaşlar. Ölür onlar. Patlar şimdi hepsi. Bunlar oynamayı bilmiyor. Ben şimdi şuradan onlara bir tüfek koyacağım arkadaşlar. Nerede? Solda vardı. Nerede bu? Kadın asker de var arkadaşlar. El bombası attı arkadaşlar. Gördüm. Ses de var. Sağımda bomba sesi var. Bir reload atalım arkadaşlar. İndireceğim hepsini. İyileceğim arkadaşlar. Çok kalabalık. Bomba atmaya gerek yok. Şunu indirim. Arkadaşlar işimiz zor. Önümüz çok kalabalık. Taramalı almayacağım arkadaşlar. İndirdik arkadaşlar. Camlarda biri yoktur inşallah. Yok. Su kabul et. Arkadaşlar indirdik bombayı. Lan kafadan üstüme zıplıyor adam, bak cin sanki. Komutan, komutan dal komutan. Komutan beni yalnız bırakma komutan.
Benim komutanımı vurdunuz. Aha, komutanım biri gitti. Aha, benim komutanımı öldürdüyseniz hayatınızın yanlışını yaptınız. Komutan ver şunu. Komutanım geri kaçın siz. Siz önemlisiniz. Nerede? Gel lan buraya.
Sowjetische Truppen!
Taramalı silah yok mu ya? Aa var var var. Heh, şunu alayım ben. Heh, çok güzel. Arkadaşlar önüme inşallah adam çıkmaz. Komutanım dikkatli olun. Komutan diyorum habire ya. Bunlar benim arkadaş. <coughs> Dürbünün etrafa baktılar arkadaşlar. İzleyelim.
This way, comrades.
Dürbün de maşallah ne dürbünmüş be. Aa, iki tane silah var. Aa lan bizim adamı vurmuşlar. Aa bu rütbeli herhalde. Öldü mü lan kardeş? Ne oluyor lan, üstümüzden ne geçiyor? Yere atlıyor. Oha arkadaşlar, tanklar geçiyor üstümüzden. Bismillah bismillah. İnşallah ha, geçiyor hepsi. Görmediler arkadaşlar bizi. Biz komutanımızı koruyoruz ya. O kardeşe Allah kolaylık versin arkadaşlar. Ben direkt giriyorum binaya.
We cannot stay here.
Ele geçirmemiz lazım asker. Bas bas asker.
Stay where you are! We will hold this position
Karşıda ne var?
The aid station in Zarichnaya Street is counting on us to stop the fascists!
Arkadaşlar bize sniper varsa burada. Biraz savaş açalım. Bir sesler var arkadaşlar. Su sesi gibi bir şey var şurada.
Wait till they get close!
Sabit dur ve kıpırdama diyor.
For the Soviet
Ülkemizin şerefi için hazırlı olun diyorlar. Buraya geldik. Aha arkadaşlar başlıyor. 15 FPS oldu arkadaşlar oyun. Kaç ve kaçtan bu? Arkadaşlar indireceğim ben hepsini, siz rahat olun. Reload atıyor şu an. Reload atıyor. Şu oyunun biraz sesini kısayım arkadaşlar. Ses diyelim. Çok kalite yapak. Heh. Arkadaşlar şunu indirelim. Şunu da indirelim. Böyle de az sesi oldu ama. O bağlı adamlar dibimize gelmiş lan. Ver ver ver, taramalı ver. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Kafana mermi basarım ha. Hoppala lan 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 lan. Aha öldük. Aha öldü abi, adam öldürür ki bizi. Bizim önündeki askerler işini güzel yapamadı arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar ben şu taramalı almam lazım. Bizim adamlar işini yapamıyor. Komutanıma ho, benim komutanıma bir şey yapamazsın sen. Arkadaşlar komutan, ayık olmamız lazım komutan bey.
Hoppala, öldük biz herhalde. O yanımızda bomba var arkadaşlar. Ne yapacağız? Sıkıştık. Bunları indirelim. Şuna bomba açacağım ileriye. İleriye bomba atacağım. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Atak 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 yapıyoruz arkadaşlar. Bas kardeş, bas kardeş, bas kardeş. Bas bas, davay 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 davay. Koş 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 koş. Siper al, siper al, ateş. Hop, siper al, ateş. Ben de o sıra oyunun sesini açayım. Çok fena gaza geldim arkadaşlar. Oyunun sesini şöyle yapıyorum. Hemen kardeşim. Ben şunlar bizden değil mi? Şuradan önüme alsam cover var burada. Arkadaşlar. Free fire at. Aa, o ne lan? Ha, bu silah daha iyi gider arkadaşlar burada. Bunun hasar yüzdesi daha fazla. Ha, ikisi de eski nesil silah. Tek atıyor bunlar. Adı şeydi. M1 Garand olması lazım. Çık çık seni vurayım. Yok. Eğilmeye gerek yok. Dur arkadaşlar, indireceğim ben bunlardan gelenleri. Hoppala. Karnına yedi mermiyi. Of be, vurdum herhalde. Arkadaşlar şu aha şunu kafayı indirelim. Arkadaşlar taramalı bunu fazla harcamayacağım. O çok değerli bir silah. Yakın mesafede indireceğim hepsini. Şimdi nerede adam var? Şu çıkmıyor. Onu bir sırtından vuramadık. Dur onları tek tek alacağım ben. Bizim adamları indiriyor şu arkadaşlar. Şu var. O bizim komutan mı lan o? Şu bizim komutan mı? Değilmiş. Arkadaşlar indiriyoruz hepsini. Bas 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 bas. Asker, aa, bizim askeri buradan biri indirdi. Sniper'cılar yoktur inşallah. Yandan atak yapacağım bunlara. Ya tam atak yaparken. Öldü arkadaşlar, öldüler. Öldüreyim şunu da. Öldü o da. Arkadaşlar hepsini öldürüyorum. Geleni çıkanı. İçeride bir tane bomba atayım. İçeride ne çıkacağını bilmiyorum. Şu kapıdakini öldüreyim. Arkadaşlar karşımda da var. Öldürürüm herhalde. Komutanım dikkatli olun. Reload yaptım ben. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hepsini nasıl öldürdüm? Of be. Çok sıkıntı arkadaşlar burası. İkinci silahımın yerine bunu almam lazım. Dur. Çok sıkıntı. Şunu cephanelerini toplayalım buradan.
Birinci silahım duruyor değil mi? Şuna bir reload atayım arkadaşlar. Şey böyle. Ne olur ne olmaz. Tamam öldü. Bunu tek tek. Bu ne lan? Yerde Glock mu ne vardı? Roger var arkadaşlar yerde. Kaç mermisi var? 30. Yok azdır. Hemen hemen basıyorum. Hoppala. Gel lan buraya. Oo arkadaşlar adam bak. Vurmadım vurmadım da birden ne yaptı üstüme? Çin gibi ses kasıyorum. Ses var burada. Bizim askerler bunlar. Asker. Aha biri bize vuruyor. Yukarıdaymış adam. Öldü lan. Burada adam var herhalde. Şu kadar çıkış nerede? Şu bizden mi lan? Aa yukarılarda delikler varmış. Burayı görmedim ben. Neyse benim buraya üst kata çıkışı bulmam lazım arkadaşlar. Görev pusulası diyor. Bas kardeş, bas kardeş. İndir kapıyı.
They barricaded themselves on the upper floors.
Komutanım kim dip çıkartacak?
Surrender, comrade. I lost them and I blown them to hell. Get the explosives up here now.
Bomba lazım bize, evet.
We need engineers up here. Get the explosives.
Bombaları edinmemiz lazım komutanım.
Get started over here. Vasily, get some explosives from the engineers and
Dizin komutanım. Dizin komutanım, kaçacağız sonra, tamam mı?
here you go, comrade.
Tamam.
These charges on the main.
Aldım bombayı.
Quickly.
Arkadaşlar bombaları dizeceğim. Önce bu kapıya dizmeyecek miyiz? Yok. Arkadaşlar yukarıdan bağırmış. Kolonları indireceğiz önce, evet. Mantıklı bir şey. Bunu koymuşlar. Bu buraya koyacak. Ben bütün kolonları tek tek koyacağım. Bir de şu uçtaki kolona koyacağım arkadaşlar. Aa şuraya bakın, gördünüz parlıyor. Oraya kolonumuzu da koyduk mu indiririz biz burayı vallahi. Kaçın kaçın kaç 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 kaç. <coughs> Arkadaşlar hafif hastayım. Asker kaç, asker kaç. İnecek bu bina. Önden indiririz ha asker binayı. Move it, move it, cover al. Let's go. Haydi başla gidelim. Bam. İndi arkadaşlar. Binanın bir kısmı, aha, binayı tamamen yerle bir ettik. Helal olsun askerler bize. Gerçekten helal olsun. Hepimiz öksürüyoruz arkadaşlar. Bu koronadır ha. Vallahi bu korona olmuş. Belli bir maske takmıyor. Ve 2. Dünya Savaşı'nı da bitirdik arkadaşlar. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu nostaljinin devamını getireceğim. Benim küçüklüğüm burada geçti arkadaşlar. Ben 17 yaşındayım şu an. Ben küçükken ilk oynadığım oyunlar bu oyunlardı. Ben bu oyunlarla büyüdüm. Yani şöyle söyleyeyim bir dakika. Ben bu oyunlarla büyüdüm arkadaşlar. Bu oyunlar benim küçüklüğümden beri oynadığım oyunlar. Yani ben bu oyunları çekmekten çok zevk alıyorum. Çünkü ben bunları eskiden de bitirdim. Maziye gidiyorum.
Öyle işte arkadaşlar. Ben de seviyorum eski oyunları ya. İyi günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.